Mamuş yine anneleri karıştırdı. Mamuşcuğum. Dayı o dayı. Oy kuzum. Ah ananız. Fare çekirge şey getireceğine emzirseydi seni. Kuzum çok istedi emmek. Anneci bu yaktı hemen. Dayı dayı da o da hiç ses çıkmıyor kuzum. Bak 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 temizliyor. Sen de mi buradasın? Seni de seviyorum ben. Çok seviyorum. Kuzum, benim güzel kızım. Altın kızım. Atacan'ın gözleri küçücük olmuş anne. Yavrum. Tipe bak. Şansa ikinci eleman da annelik talebinde bulundu. Dedi ki lan çekilin be. <laughs> Kıçılı da gitti. O da emecekmiş. Bu dayı dayı. Adın. Bunlar dayılarını rahatsız ediyorlar. Anneleri böcek tutuyor, dayıları da emzirsin istiyorlar. Kuzum, emzirmedi mi? Hii. Emzirmiyor mu kuzum? Amanım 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 amanım, çok tatlıyım biz, çok tatlıyız.